Dünyaya Dair Her Şey kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Deepin O S kullanımını, Linux işletim sisteminden bahsedeceğim. Bunu da sanal sistem üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Bu programı da VMware aracılığıyla yapıp tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle VMware programımızı açıyoruz. Sanallaştırılmış makine programımızı. Karşımıza çıkan ekranda arkadaşlar artıya basıyoruz. Burası hiç karışmayalım arkadaşlar. Ne çıkan ekranda next diyelim. Ben daha önceden kurduğum için böyle geliyor. Buradan en altı seçelim. Devam diyoruz. Linux diyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Burada dikkat edelim. Linux'u seçtikten sonra Debian tabanlı olduğu için üste çıkıyoruz arkadaşlar. Debian'ın en son çıkanı, biz altmış dört bit bir sistem kullandığımız için Debian on altmış dört biti kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunu seçtikten sonra tekrar next diyoruz. Evet, karşımıza çıkan burayı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada Debian yerine Deepin yazalım. Deepin O S diyebiliriz. Şöyle. Hatta yakışıklı bir şey olsun. Şöyle yapalım. Pardon. Evet. Deepin O S dedik. Dediğim gibi arkadaşlar, ben programları C'ye kurma taraftarı değilim. O yüzden C'ye kurmuyorum. Mümkünse C'nin dışında D ya da E diskiniz varsa oraya kurun arkadaşlar. Tavsiyemdir. Şöyle gelelim. D'ye gelelim. Buradan yeni klasör oluştur diyelim arkadaşlar. Deepin O S kurulum. <clears throat> Evet arkadaşlar, tamam diyelim şimdi. Next diyoruz. Burada arkadaşlar storage'ı seçiyoruz. Üsttekini. Evet, yirmi gigabaytlık bir alan vermiş. Biz bunu yirmi de olabilir. Biz ama kullanmak isteyeceğimizi düşünerek altmış yapalım. Çıkan pencerede tekrardan next diyoruz arkadaşlar. Burada yine next diyelim biz. Daha sonra yapalım. Şimdi bekleyelim. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi buradan <clears throat> edit bölümüne geliyoruz. Bize iki gigabaytlık bir RAM vermiş. Biz bunu dört yapalım. Buradan işlemcilerimizi seçelim arkadaşlar. Şöyle iki iki yapalım. Daha iyi performans alırız. Evet arkadaşlar, hard diskimizi ayarlamıştık. Buradan I S O dosyamızı şimdi seçelim.
Evet, I S O dosyamızı ben E'ye atmıştım. Burada arşivden çıkartmanıza gerek yok. Kendi sitesinden indirdiğiniz zaman arkadaşlar. Çünkü zaten I S O olarak indiriyor. I S O olarak indirdiği için hiç RAR'dan çıkartmaya gerek yok. Şöyle işaretleyelim. Aç diyelim. Zaten gördüğünüz gibi tamam diyor. Şuradan son kontrollerimizi yapalım. Bakalım. Buranın not olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Sonra buradan Option'a gelelim. Option'dan tekrar şöyle bir göz geçirelim. Evet, bu da tamam arkadaşlar. Şu en alta gelelim. Bu en alt önemli. Burada BIOS seçili olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bazen U E F I'yi gösterir. U E F I'de hata alma ihtimali var. Ama BIOS'a getirdiğinizde hata alma ihtimali sıfıra düşüyor. O yüzden bunu BIOS yapalım. Bunu da BIOS yaptıktan sonra arkadaşlar OK diyelim. Evet, şimdi kuruluma başlayabiliriz arkadaşlar. Power'a basalım. Evet, çıkan pencerede install arkadaşlar. Kurulumu yapacağımız yer install. Şöyle bunu da başladı arkadaşlar, bekleyelim. Evet, programımız kurulumuna başladı. Güzel bir işletim sistemi arkadaşlar. Yani Linux içerisinde bence en başlarda yer alacak güzel, kendine has bir özelliği var. Evet arkadaşlar, buradan şimdi dilimizi seçiyoruz. Hatta şunu önce şey yapalım şöyle. Tam ekran yapayım da görün arkadaşlar. Evet, buradan <clears throat> şöyle Türkçe yapalım. Evet, okunu burada sözleşmeyi kabul et diyor. Kabul ediyoruz arkadaşlar. Sonra sonraki diyoruz. Evet, bir hatırlatma diyor. Başarımı ve kullanım deneyimi olumsuz etkileyecek şekilde bir sanal makine kullandığınız algılandı. Sorunsuz bir deneyim için Debian kurulumunu gerçek bir bilgisayar üzerine yapmanız önerilir diyor. Gerçekten aslında bakarsanız arkadaşlar bunu uyarması güzel bir şey. Ama dediğim gibi biz şu an programı tanıtmak amaçlı, tanımak amaçlı ne yapıyoruz? Sanal işletim sistemi üzerinde kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden devam diyoruz. Buradan bizden kullanıcı adı, parola istiyor. Hemen şöyle hızlı hızlı yazalım. Dünya. Evet. Ama harfimizi tam tanımadığı için burada şey yapıyor. Dünya. Evet arkadaşlar, parolamızı hemen girelim. Şöyle rakamlardan oluşan Evet, devam diyoruz arkadaşlar yine. Evet, gördüğünüz gibi otomatik zaten seçili. Devam diyelim. Buradan hard diskimizi ayarlamıştık. Şöyle bakalım arkadaşlar. Kontrol edelim. altmış gigabaytlık bir alan seçmiştik. Bakın böyle bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Eğer isterseniz burada diskimizi ikiye de bölebiliyoruz. Tüm disk de diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan devam diyoruz. Evet arkadaşlar, kurulum başladı. O bilgisayar için geçerli arkadaşlar. Normal bilgisayarı kuracağımız için, yapacağımız zaman geçerli olan bir şeymiş. Evet, gördüğünüz gibi güzel mağazası var arkadaşlar. Bence gayet hoş duruyor. Başarılı bir şekilde. Bazı yerlerini hızlandıracağım arkadaşlar. Siz tabi bunları çabucak geçtiğimizi göreceksiniz. Bilginiz olsun videonun daha uzun sürmemesi için. Çünkü ne kadar sürede şu an yüzde altı yaptı. Bayağı sanırım bir on beş yirmi dakika civarı sürüyor.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing Time.
Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi deneyelim diyor. Evet, biz de gerçekten şimdi deneyelim bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, burada yine Enter'a basıp devam ediyoruz. Evet, bir şifre girmemizi istiyordu. Evet, bekliyoruz. Tamam. Şunu artık gerek de yok. Şuradan verimli ekip diyelim. Evet arkadaşlar. Masa üstümüze geldik. O güzel bir müzik de bizi karşılıyor. Görüyorsunuz. Gerçekten dediğim gibi bence çok güzel bir işletim sistemi arkadaşlar. Şöyle biraz tanıtsın kendini. Bakalım neler yapıyormuş. Evet. Gördüğünüz gibi açmamız gereken özellikleri açmamızı söylüyor. Yapmamız gerekenleri söylüyor. Gayet başarılı bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kurulumu yaptıktan sonra böyle görsel bir şölende yaşayacaksınız işte. İnce ayarlara kadar kendisi zaten her şeyi anlatıyor. Bize sadece vesile olmak düştü bu arada. Evet, destek desteklediği görüyorsunuz. Tüm şeyleri gösteriyor, belgeleri. Yine tam ekran yapayım. Şuradan görüntü ayarlarını da yapalım arkadaşlar hazır. Zaten otomatik seçmiş. Tamamdır. Gördüğünüz gibi kendisi yapmış zaten arkadaşlar. Bakın orijinal benim çözünürlüğümü bulmuş.
Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Gayet mükemmel. Hani diyorlar ya, anlatmaya gerek yok, yaşanması lazım. İşte arkadaşlar dediğim gibi bakın. Anlatmaya gerek yok. Görsellik zaten her şeyi kendisi anlatıyor. Gayet de başarılı. Hepinize tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel bir şey bence. Şimdi evet, tekrar almasına gerek yok. Şuradan şöyle bakalım. Başlatıcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google Chrome kendisi hazır gelmiş. Şöyle hatta internetimiz de var mı bir kontrol edelim değil mi? Hazır açılmışken. Gördüğünüz gibi internetimiz de var arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde kurulu. Bence on numara beş yıldız. Aynı zamanda Debian tabanlı işletim sistemleri arkadaşlar serverlar üzerinde de tutulan, tavsiye edilen bir işletim sistemi. Yani o yüzden Deepin bu konuda Debian tabanlı olduğu için de bence ayrıca bir artısı var. Görselliğin dışında. Bakın dediğim gibi şurada ofis programlarından tutun. Bakın gayet başarılı bir şekilde şey yapmış. Hepsini kendi içerisinde. Yani size hiçbir şey bırakmamış neredeyse. Kendisi zaten içerisinde yüklü şekilde geliyor. App Store'una gelelim. App Store'u de gerçekten kendine has, özgü, gayet başarılı bir şekilde arkadaşlar. Ne ararsanız var. Ve en güzel yönlerinden biri de hani tek tıkla kurabiliyorsunuz. Tek tıkla. Yani komut yazayım, işte terminali açayım, install yapayım, işte şunu yapayım, bunu yapayım demenize hiç gerek yok. Buradan beğendiğiniz program dediğim gibi bakın gayet başarılı. Vallahi çok güzel bakın. Zaten şöyle üstüne getirdiğinde görüyorsunuz. Kur diyor. Yani tek tıklama yeterli. Kur, kullanmaya başla. Ve görsellik açısından, mağaza açısından da gerçekten ne ararsanız var arkadaşlar. Yani Visual Studio'sundan tutun da, Reader programından tutun da, üç D'sinden tutun da vallahi ne ararsanız var. Yani gayet ben çok beğendim. Gerçekten de çok güzel. Kasma yok, takılma yok. Gayet de başarılı. Yani istediğiniz gibi de özelleştirme de size sunmuş. İstediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ekstra kurmanız gerekecek çok nadir bir program varsa vardır. Geri kalan hepsini kendisi zaten sizin adınıza düşünüp hepsini de kurmuş maşallah. Vallahi ben gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Çok da beğendim yani. Şurada Acaba var mı diye bakıyorum. Merak ettiğim programlardan biri. Şöyle yaptık. Evet bak, onun alternatifleri var. Photoshop yok ama alternatifleri var arkadaşlar. Bunlar da iş görür. Gördüğünüz gibi zaten burada hazır. Bakın. Evet, gayet başarılı. Megabaytları da düşük. Dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum valla. Güzel yani. Evet, şöyle başka özelliklerine bakalım. Dosya yöneticisini açalım mesela. Dosya yöneticisini. Evet. Gayet güzel. Burada sistem olarak da diskimiz de hazır. Yani öyle diskimiz neredeydi diye aramaya da gerek yok. Kullanılan U S B girişleri gayet başarılı bir şekilde klasörler anlatılmış. Evet arkadaşlar, gerçekten dediğim gibi gayet başarılı bir şekilde hoş. Şöyle bakayım tekrardan, anlatmak isteyeceğimiz başka bir şey var mı? Burada yok. Şuna girelim. Dediğim gibi Apple, Apple Store'si gayet başarılı. Tekrar buradan çıkalım. Müziklerine bakalım. Evet, sanırım buraya klasör ekleyip öyle çalıştırıyoruz arkadaşlar. Müzik oynatıcısı. Bizim medya player'imiz diyelim. Hmm, sistem tepesinde küçük çık diyelim. Bak bunu da soruyorum. Güzel. Evet, video oynatıcısı. Aynen arkadaşlar. Gayet sade ve şık. Güzel. Başarılı bu da. Ayarlarına girelim. Ayarlar zaten burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Buradan seçebiliyorsunuz temasını da, ayarını da hepsini buradan yapabilirsiniz. Şöyle. Hatta temalara bir bakalım mı? Tab bir, tab iki. Şöyle yapalım. Dark seçelim. Evet. Şöyle yaptık. Şöyle yapalım. Evet. Çok da güzel. Gayet. Aşağı doğru inelim. Gayet başarılı arkadaşlar. Her şey açık ve net bir şekilde anlatılmış. Gayet güzel. Vallahi çok güzel. Ben gerçekten beğendim yani. on numara beş yıldız verdim kendi adıma söyleyeyim. Özelliklerini, sürümünü, bilgisayarın özelliklerini de anlatan burada gayet başarılı bir şekilde.
Evet, buradan direkt kapatabiliyoruz. Bu saat sınırı. Takvim saat aynı zamanda. Evet arkadaşlar, bu da güzel. Gayet başarılı. Şöyle yaptığımızda ne oluyor? Kapat, yeniden başlat, askıya al, kilitle, oturumu kapat. Sistem izleyiciyi başlat. Evet, güzel arkadaşlar. Dediğim gibi şiddetle tavsiye ederim. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani gerçekten güzel. Şöyle çeşitleri var, bakın. Şöyle yapalım. Gayet güzel. Hızlı geçişleri, yani hani takılma, donma yok. Görüyorsunuz, bakın hemen kabul ediyor yani. Anında, hiç sizi yormadan, bekletmeden gayet başarılı bir şekilde. Oo, da bayağı da şey varmış yani. Efektleri. Müthiş. Vallahi müthiş. İsterseniz buradan slide olarak da ayarlayabiliyormuşuz. O da güzel bir şey. Bakın hatta şöyle ben ayarlamaya başlayayım bile. otuz saniyede bir de yapabiliyormuş. Sadece masaüstü diyelim şu an için. Şu, evet arkadaşlar, şunlara da bakalım. Gördüğünüz gibi burada kullanılan disk alanını gösteriyor. iki yüz yirmi gigabayt. Ondan sonra buradan ses ve aygıtları gösterir. Şuradan yine dediğim gibi tüm aygıtları gösterir arkadaşlar kullanabileceğiniz. Şunun değişiyor. Kapatıp genişletme açısından evet şöyle. O gayet başarılı. Evet, burası da değişti. Evet arkadaşlar, Deepin O S işletim sistemi benim nazarımda on üzerinden on aldı arkadaşlar. Kasma yok, donma yok. Dediğim gibi App Store'si çok güzel, mağazası çok güzel. Yani tek tuşa basarak kuruyorsunuz. İşte yok terminali açayım, yok terminaldan koddan yazdırayım. Hiç bunlarla uğraşmıyorsunuz. Gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.